Arkadaşlar, bugün sizler birlikte uzun bir ara sonunda tekrardan buluşuyoruz. Yani niye video atamadım bilmiyorum. Video uygunlaştıramadım, bulamadım. Ya o yüzden bir de şey neydi? Sütçü de dışarıda bağırıyor. Sütçü niye? Konumuz bu değil arkadaşlar. Hem Toca Boca'nın güncellemesi hem de video atmama sorun. Toca Boca'yı silmiştim. O bebek bakıcılık oyununda söylediğim gibi. Yeniden yükledim. Ve güncellemeye bakar mısın? Bu aslında futbol sahası. Şimdi futbol sahasına giriyoruz. Bir de çok iyi bir güncelleme gelmiş. Burada yükleniyor yazıyor ya. Çok iyi gelmiş bu arada. Ay elimi boyadım ya. Beklerken de böyle bir şeylerle oynuyorum. Sizi bekletmeyeyim ben. Arkadaşlar bir de şuna bakacağım. Mobilyalarda yeni şeyler gelmiş mi? Onun için yani evimi de belki düzenlerim diyorum. Ve geldik. Girişi bile çok iyi. Şimdi bir dakika. Buna basalım. Ben bu takımı tutuyorum ha. Çünkü Fenerbahçeli olduğum için. Mavi sarıyı tutuyorum ben o yüzden. Karakterimi alayım. Aha. Karakterimin saçı değişti. Şey de değişti. Çok komik oldu. Şöyle alayım. Bunlar benim zaten. Ben ne ilk yüklediğimde oynadım. Bu arada burası çok iyi. Burası gezilebilecek yer. Burada ne var? Burası bana layık değil. Şimdi 2 dakika suyum, şu köpeciği bırakayım bir yere. Buraya bırakayım. Köpeciğin yanında köpecik. Merhaba, merhaba. Siz YouTuber değil misiniz? Evet, YouTuber'ım. Hangi? Bir dakika, ben bundan istemedim ki, buraya koyayım ya. Ben bundan istemedim. Seçenek. Tabii ki de karadut muydu, böğürtlen miydi, bir şeydi ya. Hah, bunu. Tadına hiç bakmadım ama gerçekte de neydi, oyunda da yani neydi, tadına bakmadım.
Hem de hiç. Anam ben bunu hep asmırlarda görüyorum. Asmır, asmır ne? Hı hı. Şu an biz ikinci kattayız. Ana. Birinci katı da mı var? Gidelim birinci kata. Sizi yeniden bekletmeyeyim. Ve geldik. Burası daha daha iyi. Şimdi ben dolap seçeceğim. Tamam, bu dolap benim olsun. Ben oynamayacağım. Bir dakika. Bu kullanıldı mı? Ay koklayayım. Kullanılmamış. Ben bundan bardağıma su koyarım. Şimdi her şeyim mavi olacak bu videoda. Hemen üniforma alalım. Bir tane de yedek alalım. Terlersek falan giyeriz diye. Ya oynamayacağım bu arada. İzleyeceğim. İlkbahara yaklaştık bu arada. Hı-hı. Burada futbol. Hı-hı. Anam bundan alayım. Zaten dışarısı çok azıcık esiyor. Hemen bundan geçeyim. Kafamdaki de yakışmış. Ama ben bir tane bundan. Tabii ki de benim giydiğim eşyalar burada duracak. Sadece ilk geldiğim eşyayı bir de bunları alacağım, götüreceğim. Hem de tabağını çok beğendim ya. Ay, ödüllere bak. Film çekiliyor. Maske galiba. Hı hı. Ama ben maske istemiyorum. Ay ben yeğenime bundan alırım. Çok minnoş. Diğeri de sarı takımı tutuyordu zaten. Ben bu ikisinden birer tane alayım. Yeğenlerime veririm artık. Burada her şey neydi? Bedava olduğu için. Kardeşim de yeşil takımı tutuyordu. Ona da bir tane alayım. Bu arada kardeşim evlenecek arkadaşlar. Yeğenlerim olacak.
Yok. Yok yok. Tövbe tövbe. Tabii kardeşim de futbol oynamayı çok sever ya. Bir tane top aldım. Tamam da ben bunları nereye koyacağım şimdi? Daha oyunu yeni yüklediğim için çantam falan yok. Sıfır. Bir dakika, ben çanta bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım ya. Yok çanta falan. Birine istesem mi acaba? Bongalı oldum ya. Ay futbol topu da almayalım. Boş ver. Sarıyı alalım. Ben buraya biletsiz girdim adam ama. Yine de saydılar bahane. Bunu koyalım şimdi. Şimdi ben yukarı gideceğim. Bunu alayım. Bir de şişe suyumu alayım ya. Bay bay. Ve geldim. Oh. İzlemek çok iyi ya. Ve saatler geçer. Kaç saattir buradayım ama çok terledim yani. Bir dakika. Yeni emoji gelmiş. Heh. Ay çok terledim. Ay çok terledim. Terledim, terledim, terledim. Bir banyoya gitmem gerek. Ay koş koş. Ay. Dondurmamı da yiyemedim. Eriyecek ya. Mavi. Çıkar bunu. Ay terledim terledim.
Ay şampuanlıyım da kalan. Ay iyi bari. Terlemem gitti. Şöyle sileyim. Ay terlediğim kıyafetleri giydim yanlışlıkla. Ay aslında birkaç tanesini eve çalabilirim ya şöyle. Birkaç tanesini şöyle kafama atayım. Bunu koyayım. Hı hı. Buna gerek yok ya oyuncaklara. Oyuncaklara bebekler doğduğunda geleceğiz zaten. Şimdi üstümü giyineyim. Gizlice gideceğiz buradan. Ve yeni eşyalara bakacağız. Evet, ben şimdi eve gideceğim. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Öteki videoda eşyalara bakacağız. Ve bye bye.